Tam zamanında.
Tamam, tünel açık. Mantas'ın sizi içeriye doğru izlememesi gerekir. Hadi bakalım. Veri analizi programı çalışıyor.
Harika. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Geri almayı başardığımız bütün verilerle antivirüsü bulma şansımız büyüyor arkadaşlar.
Yani kısa bir süre sonra süper kalkülatörü kapatabileceğimizi mi söylüyorsun?
Doğru. Başarılı olursa aile artık o iğrenç virüs aracılığıyla Zeyna'ya bağlantılı olmayacak.
Bir dakika, artık dünyayı kurtaramayacaksak boş zamanlarımızda ne yapacağız?
Biraz daha ders çalışabilirsin ve bir şeyler öğrenebilirsin.
Ah, sabah saat 3. Hey, yakalanmak istemiyorsak odalarımıza gitsek iyi olur.
Yani gecenin kalanı.
Jeremy, hesaplamalarının gerçekten bir şeye yöneleceğini mi düşünüyorsun?
Asla %100 emin olamayız ama sanırım öyle.
Yakında gerçekten gerçek olacağıma inanamıyorum.
Zaten olduğunu söyle bana. Lütfen, ciddiyim. Ve başkaları senin için Od'un kuzeni olduğunu düşünüyor.
Bunun doğru olmadığını çok iyi biliyorsun.
Ama herkesin inandığı bir yalan artık yalan değildir. Hey, lütfen endişelenme Aelita. Yarın çok büyük bir gün olacak, inan bana. İyi geceler.
İyi geceler Jeremy.
Bu kez onları yakaladım.
Bugün günlerden salı. Hayır, rüya görmüyorsunuz ya da artık rüya görmüyorsunuz. Bizim radyoda saat 7. Pencerenizden dışarı bakın. Güneş parlıyor. Kuşlar cıvıldıyor. Ve ben de tekrar uykuya dalmanıza engel olmak için durmadan konuşup, konuşup, konuşup duruyorum. Sizi tembeller sizi. Bu harika bir gün. Ve bizim radyo sayesinde...
Merhaba baba.
Evet,
Senin yaşındaki bir kızın bu kadar geç saatte neler yapıyor olabileceğini çok merak ediyorum. Bu işin arkasında bir çocuk var değil mi?
Onlara üç çocuğun ve bütün erkek çocukların olduğunu söylemem mümkün değil. Gerçekten düş kırıklığına uğrarlar.
Neden bir hikaye uydurmadın ki? Ben aileme hep böyle yaparım.
Yalan söylemekten bıktım. Eskiden olduğu gibi onlara her şeyi anlatmak çok hoşuma gidiyor.
Endişelenme Yumi. Yakında yalan söylemek zorunda kalmayacaksın. Hadi inan bana. Harika bir gün olacak. Radyoda öyle söylediler.
Sence Jeremy bu sabah mutlu görünmüyor mu?
Artık değil.
Hey!
Ha?
Jeremy, benim için bir şey dinlemek ister misin? Göreceksin pek fazla müzik yok ama sözcükler gerçekten çok ilginç.
Bütün sohbeti kaydetti.
Ama tam olarak ne istiyor?
Grubumuzun bir parçası olmayı ve A'dan Z'ye her şeyi kendisine açıklamamızı istiyor. Yoksa babasına her şeyi anlatacak.
Sandığımdan da kötü.
Siz üçünüz, affedersiniz ama bir sakıncası yoksa burada ders yapabilir
Hiç olur mu efendim? Zaten bu sizin işiniz.
Evet ve işim ayrıca soru da sormaktır değil mi Ot? Bu yüzden iki oksijenli atom moleküllerindeki kütleyi söyler misin? Her molekülde 32 gram. Peki ya fotosentez ilkesi? Işık altında kalan ve klorofil içeren bitkilerden çıkan oksijenin sentezi, tamam işte kolay bir tanesi. Bu sınıfta derslerimi dinlememe özgürlüğünü kullanan ama fen dersinde en büyük başarısızlığı gösteren öğrenci hanginizdir?
Ben mi Bayan Hertz?
Bravo, çok iyi Od. Kendini verdiğin zaman neler yapabileceğini görüyorsun.
Ne olursa olsun Sisi'nin babasına anlatmasına asla izin veremeyiz.
Endişelenme Jeremy. Benim bir fikrim var.
Nihayet bana Pençe Klat konusunda ders vermeye karar verdiğin için çok mutluyum.
Pençak Silat.
Her neyse, fikrini böyle birdenbire değiştirmene yol açan şey ne acaba?
Bu dolap mı?
Hı hı.
Belki de aradığın budur.
Bu basit bir lanka. Onu idare edebilmen gerekir. <laughs>
Her zamanki gibi haklıydın Sisi.
Mini diskin peşindelerdi.
Oh beyler, benden daha akıllı olduğunuzu mu sanıyordunuz? Beni çok iyi tanımıyorsunuz. Onun için şimdi ağzınızdan baklayı çıkarmanın zamanı geldi. Benim hatırlayabileceğim süre içinde neyin peşinde olduğunuzu anlatın bana. Nedir bu büyük komplo? Aa, bana her şeyi anlatmayacak mısınız? Tamam. O halde bunu siz istediniz. Bu kaydı babama dinleteceğim.
Bugün günlerden salı. Hayır, rüya görmüyorsunuz ya da artık rüya görmüyorsunuz. Bizim radyoda saat 7. Pencerenizden dışarı bakın. Güneş parlıyor. Kuşlar cıvıldıyor. Ve ben de tekrar uykuya dalmanıza engel olmak için durmadan konuşup duruyorum.
Merhaba baba.
Yumi, seninle konuşmam lazım.
Haklısın. Bana ne söyleyeceğini biliyorum. Tamamen haklısın. Özür dilerim, tamam mı?
Yumi!
Ama geriye gidişi programlamamıştım.
O halde salının yeniden başladığı gerçeğini nasıl açıklayacaksın?
Bu çok garip. Kontrol etmek için fen dersinden sonra fabrikaya gidelim.
Hiç olmazsa sizden kurtulmak için ikinci bir şansımız var. Sisi, seni gördüğüme çok sevindim.
Ne, sen mi? Ama ben Jeremy ile konuşmak istiyordum.
O bekleyebilir. Uzun süredir sana sormak istediğim bir şey vardı ama bir türlü kendimi toparlayamıyorum.
Öyle mi?
Benimle pentaksilat öğrenmek ister misin acaba?
Evet.
Peki, iki oksijen atomundaki molekül kütlesini söyleyebilir misiniz?
Her molekülde 32 gram efendim.
Aa, evet haklısın. Çok güzel. Oldu ve şimdi de bana fotosentez ilkesini açıklar mısın lütfen?
Ha, tabii efendim.
Ha?
Bu ışığa bırakılan klorofil içeren bitkilerden çıkan oksijenin sentezi olurdu.
Oh.
Oh, bu gerçekten sen misin yoksa bir klonla değiştirildin mi?
Hayır efendim, neden? Bir terslik mi var?
Hayır, hayır. Hadi derse devam edelim.
Ay canına, iyi bir öğrenci olmak çok güzel bir duyguymuş.
<laughs>
Çok güzel. Çok çabuk öğreniyorsun.
Öyle mi? Bu harika.
Sisi, seninle bir arkadaş olarak konuşabilir miyim?
Özür dilerim. Ne olarak dedin?
Bir arkadaş olarak. Jeremy ile Alida konusunda endişeleniyorum. Biliyorum güleceksin ama...
Gülmek mi? Neden?
Bilirsin, onlar şu aralar biraz kafaları karışık durumda.
Aa,
Bazı garip nedenlerle sanal insanlar olduklarını düşünüyorlar.
nedir o?
Sence peş peşe hep aynı günü mü yaşayacağız yani?
Ne olduğunu anlamak için önce zaman içinde sıçrayan programı izole etmem gerekiyor.
Belki Zena'nın yaptığı bir şeydir.
Birazdan.
Aa, bir sakıncası yoksa orada neler yaptığını anlatır mısın?
Ders çalışıyorum. Yapmamı istediğiniz şey buydu değil mi?
Şuna bak. Zeyna zamanın içinde geriye dönmenin kontrolünü ele geçirmeyi başardı.
Ama nasıl?
Bence 5. bölgeden geri aldığımız verileri kullanarak bu bir tuzağı verilerini.
Bunu neden yapsın ki? İyi bir nedeni olmalı.
Her durumda tekrar başlıyor ne yazık ki. Birkaç dakika içinde doğrudan geri gideceğiz. Bir kulenin faaliyete geçirilip geçirilmediğini anlamak için bir tarama başlatacağım.
İnanamıyorum. Yakında gerçekten gerçek olacak.
Bu düşündüğümden de kötü. Büyük derinliklere doğru gittiler.
Ama bu delilik.
Çok daha kötü. Onun da dışındalar.
Kule faaliyete geçirildi. Zeyna bir saldırı başlattı.
Ama ne tür?
Bilmiyorum ama en kötüsünü bekleyebiliriz. Zaman içinde geriye sıçramanın kontrolünü boşu boşuna ele geçirmedi. Hazır olun. Tekrar başlıyor.
Bugün salı.
Hayır, rüya görmüyorsunuz ya da artık...
Merhaba baba.
Yumi.
Büyüleyici olan bitkilerin güneş enerjisini, suyu ve karbondioksiti glikoza dönüştürmeleri ve karşılık olarak oksijen vermeleridir.
Evet, böyle devam edersen benim yerime sen sınıfa ders vereceksin.
Aa, tabii ki sizin kadar çok şey bilmiyorum Bayan Hertz.
Merak etmeye başlıyorum.
Düşünsenize, şimdi Sisi'yle her şeye yeniden başlamak zorundayım.
Kuleyi çalışamaz duruma getirmek amacıyla ötekilere yardım etmen için sana Lyoko'da çok ihtiyacım olacak.
Ama Sisi'den ne haber?
Başka bir yolunu bulacağız.
Gayet makul. Dünkü kadar akıllı olabileceğimi sanmıyorum. Ot gibi değilim.
Yumi'yi aktar. Aelita'yı aktar. Yumi'yi tara. Aelita'yı tara. Sanallaştırma.
Lyoko'ya hoş geldiniz hanımlar.
Faaliyete geçirilen kule kuzeydeki ikinci pilotada. Üzgünüm ama araçsız gitmek zorundasınız. Sizi göndermek için yeterince makine kaynağım yok.
Sorun değil. Gene eski günlerdeki gibi olacak. Hadi gidelim çocuklar.
İyi şanslar. Zaman içinde geri dönmenin kontrolünü tekrar ele geçirmeye çalışacağım.
Oldukça sessiz.
Bana sorarsan çok sessiz.
Sen şimdiki zamanın tadını asla çıkaramazsın değil mi Ori?
Ya?
Ha?
Aa, evet, çıkarabilirim.
Jeremy, Zena bize canavarlarını gönderiyor.
Ben de gördüm. Uçuş kalıplarını ayırın. Bu onları zayıflatır.
Ot, Aelita, kuleye. Ori ile ikimiz canavarları hallederiz.
Sağına gir. Kuleye çıkan bir patika olmalı.
Tam da inilecek bir platform.
Mantıki olarak evet.
Bu teşvik edici. Geronimo!
Buradalar. Hazır mısın?
Hı hı.
Süper sprint.
Ya! Aa! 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 Ya!
Bunun doğru olmadığını çok iyi biliyoruz.
Bu küçük makineler ne iyi çalışıyor.
Baba, sorun o değil. Ne söylediklerini duydun.
Evet, bu gerçekten garip. Bunu halletmek için Della Robina'nın anne babasını çağıracağım.
Güzel sıçrama ama her birinize 20 yaşam noktasına mal oldu.
Buna değdi. Kuleyi görebiliyoruz.
Jeremy, eşek arıları Aelita ve Odd'a saldırıyor.
Anladım. Odd, birkaç konu karşılamaya hazır ol. 3 eşek arısı sana doğru geliyor.
Şşt, Odd, dinle.
Ha? Sen saklan, ben onları hallederim.
Odd, zaman tükeniyor. Zeyne zaman içinde bir sıçrama daha başlattı. Uli, git ve Odd'a yardım et.
Çalışıyorum.
Lazer oku.
Süper Sprint. Odd, seninki.
Keşke bir çözüm için daha fazla zamanım olsaydı.
Neşelen Jeremy, başka bir güne girmek üzereyiz.
Hanımefendi, oğlunuzun kuzeni olan bu genç kız konusunda hiçbir şey duymadınız, öyle mi?
Evet, duymadım.
Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Bugün günlerden salı. Hayır, rüya görmüyorsunuz ya da artık görmüyorsunuz. Bizim radyodasınız ve
Ah, hayır, inanamıyorum buna. Aelita hala Lyoko'da.
Fabrikaya geri dönmemiz lazım hemen.
Sen git, seninle orada buluşuruz. Sisi ne söyleyeceğini zaten biliyorum ama zamanım yok.
Hareket etme.
Hı?
Ama ne yapıyorsun? Sana burada ihtiyacım var.
Jeremy'yi bekliyoruz. O olmazsa hiçbir şey yapamayız.
Bir mesaj bırak, ben seni ararım.
Hala cevap yok.
Tamam, onu bulacağız.
Sisi, sen kendinde değilsin. Zeyna sana sahip oldu. Ona itaat etmemelisin.
Hiç bu kadar iyi hissetmemiştim.
Hayır.
Ah oradasın işte. Bu ahmağı daha güvenli bir yere götürmeme yardım edin.
Yumi, beni gördüler.
Aelita! Aelita!
Mükemmel. Onu burada aramaya asla düşünmeyeceklerdir.
Ama Sisi neler oluyor?
Sen kes sesini.
Ot, Uli dikkat edin. Sisi Zeyna'nın hakimiyetinde.
Bir şey görebiliyor musun?
Hiçbir şey göremiyorum ama sanırım buradan dışarı çıksak iyi olur.
Devam et, ben onu hallederim.
Emin misin?
Hadi gidin, hadi.
Bol şans.
Zeyna insanlara hükmetmeyi nasıl öğrenmiş?
Güçlerini arttırmışa benziyor.
Harika Einstein ama nasıl?
Zaman içindeki sıçramalarla tabii ki.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle. Süper kalkülatör gigabyte özellikleri kullanan bir kuantum bilgisayardır. Her gigabyte ekleyişinde gücü teorik olarak ikiye katlanır. Sanırım.
Jeremy, bunu bizim dilimizde söyler misin?
O kadar güçlüdür ki bunu hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde yapar.
Aa, hayır, Sıkıpazova. Ah, nihayet buradasın. Aelita'nın başı dertte.
Sanallaştırma.
Lazer oku.
Zeyna zaman içinde bir sıçrama daha başlattı. Her şeye yeniden başlamak zorunda kalabiliriz.
Ben başlamasam daha iyi Jeremy.
Ayleda sen iyi misin?
Evet.
Sadece o lanetlenmiş kuleye gitmeliyiz.
Ve henüz orada değiliz.
Ama bu ihtiyacım olan şifre olabilir.
İkinci bir şansımız olmayacak.
Sorun değil, seni korurum.
Başarılı olacağım. İnanılır gibi değil. Başardım işte. Zaman içinde geriye sıçramayı durdurdum.
Sisi, hayır.
Kule çalışamaz duruma getirildi.
Ha? Neler oluyor? Ben burada ne arıyorum? Ah hayır. Walkman'im, mini diskim.
Sisi hiçbir şey hatırlamıyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Çok şanslıyız. Bayan Hertz dersine girmediğimiz için her birimize 4 saatlik gözaltı cezası verdi.
Biliyorsun, eğer ödevimiz fotosentez konusundaysa başarısız bir alim olarak bütün kariyerimin tek iyi notunu alabilirim.
Her neyse. Zeyna'nın şimdi insanları kontrol edebildiğini biliyoruz.
Zaman içinde sıçramanın da gücünü arttırdığını biliyoruz.
Daha dikkatli olmak zorunda kalacağız. Bir sonraki tur hepsinden daha zor olacak.